What just happened?
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yeni çekilişimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. 15 Eylül'de bitecek çekilişimiz için videoyu beğenip abone olup ve lütfen yorumlarda hangi takımı tutuyorsanız belirtin. Video hakkındaki görüşleriniz benim için çok önemli. Haydi videoya geçelim. Bundesliga'nın ilk haftasına harika bir başlangıç yapan ve geçtiğimiz sezon kaldığı yerden devam eden genç yıldız Erling Haaland'ın Alman ekibinden sonraki durağı merakla beklenirken Mbappe ile de anlaştığı öne sürülen Real'in Norveçli yıldız için Dortmund yönetimiyle yaptığı görüşmeleri olumlu sonuçlandırdığı öne sürüldü. Gelen bilgilere göre Haaland'ın transferinde öncelik hakkı için Dortmund'la anlaşan Real Madrid, oyuncunun bu sezon takımda kalmasına onay verdi. Real Madrid'in yanı sıra Chelsea, United ve City'nin de ilgilendiği Erling Haaland, Real Madrid forması giymek istiyor. Sözleşmesinde 2022 yazında 75 milyon euroya serbest kalma maddesi bulunan Haaland'ın bir dönem Manchester City forması da giyen babası Haaland ve menajeri geçtiğimiz sezon Real Madrid, Barcelona ve çok sayıda Premier Lig kulübüyle masaya oturmuş ancak Haaland bir yıl daha takımda kalmayı seçmişti. Öte yandan Paris Saint-Germain'de sezon sonunda bitecek kontratını yenilemeyen Mbappe ile de büyük oranda anlaşan Real Madrid, büyük bir olasılıkla dünya futbolunda önümüzdeki 15 yıla damgasını vurması beklenen bu iki ismi aynı takımda buluşturacak ve futbol tarihinin en heyecan verici hücum hatlarından birini oluşturacak. Sergio Agüero'nun sözleşmesinin sona ermesiyle Barcelona'nın yolunu tutmasının ardından Manchester City kadrosuna bir santrafor takviyesi yapmaya karar vermişti. Geçtiğimiz günlerde rekor bedelle Jack Grealish'i transfer eden son Premier Lig şampiyonu, santrafor transferinde de önceliği Harry Kane olarak belirledi. 100 milyon pound değerindeki ilk teklifinin reddedildiği söylenen Manchester City'ye bir kötü haber de takımın içinden geldi. Gelen son haberlere göre Tottenham'ı ikna etmek için daha iyi bir teklif yapmaya hazırlanan ve bonservis ücretini de düşürmeye çalışan City, takasta Bernardo Silva'yı önermeye çalışıyordu. Ancak Portekizli yıldızın menajeri Jorge Mendes oyuncuyu Tottenham transferine ikna etmeyi başaramadı. Bernardo Silva yeni sezonda düzenli forma giymek istediğini belirterek gelen teklifleri de dinlemek istediğini açıklamıştı. Ayrıca habere göre Portekizli oyuncu kariyerini İspanya'da devam etmeye sıcak bakıyor. Premier Lig'in ilk haftasında oynanan City karşılaşmasında da görev almayan Harry Kane, takımdan ayrılma konusundaki ısrarını sürdürüyor. Ancak Tottenham Başkanı Daniel Levy ise gelen teklif ne kadar yüksek olursa olsun oyuncuyu satmak istemiyor. Real Madrid Fransız yıldızı Karim Benzema ile yeni sözleşme imzaladı. Madrid ekibinden yapılan açıklamada 33 yaşındaki futbolcuyla 2 yıllık sözleşme imzalandığı kaydedildi. 2009 yılında Olimpik Lyon'dan transfer olan Benzema tüm kulvarlarda 560 maça çıktı ve 281 gol atmıştı. Barcelona'dan ayrılarak Paris Saint-Germain'le anlaşan Messi'ye ait 30 numaralı forma satışlarının bir hafta içerisinde 1 milyonu aştığı öne sürüldü. Kulübün mağazaları ve resmi internet sitesi üzerinden satışa sunulan Messi formalarının fiyatı 115 ile 165 euro arasında değiştiği biliniyor.
Öte yandan Paris Saint-Germain'in üretici firmayla yapılan anlaşma gereği forma satışlarından elde edilen gelirin tamamını alamadığı kaydedildi. Bu arada transfer sonrası ilk 24 saatlik süreçte en fazla forma satışı rekorunun da kırıldığı iddia ediliyor. İlk 24 saatte 832 bin adet forması satılan Messi'nin 2018'de Juventus'a transfer olduktan sonra 520 bin forması satılan Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo'ya ait rekoru kırdığı ifade ediliyor. Yeni transfer olduğu Fenerbahçe'de teknik ekibin raporu doğrultusunda gelir gelmez gözden çıkarılan Steven Caulker'ın menajeri tarafından Trabzonspor'a da önerildiği ortaya çıktı. Deneyimli oyuncu için teknik direktör Abdullah Avcı'nın doğrudan olmaz raporu verdiği ifade edildi. Transferde forvet ve sol beke yoğunlaşan Fenerbahçe'de Vitor Pereira'dan orta sahaya talep geldi. Ozan'ın ayrılması ve Sosa'nın da fazla düşünülmemesi nedeniyle bu bölgeye de takviye gerekebileceğini belirten Portekizli çalıştırıcı Lille'de forma giyen vatandaşını önerdi. Yönetim 26 yaşındaki futbolcunun şartlarını öğrenmek için harekete geçti. Oyunun iki yönünde de etkili olabilen ve her iki ayağını da kullanan yıldız futbolcu, geçen sezonki tarihi şampiyonlukta 38 lig maçının 33'ünde de yer almıştı. Transfer döneminde son günlere girilirken yaz başında Berke Özer için Fenerbahçe'nin kapısını çalan ancak 6 milyon euroluk teklife rağmen sarı lacivertli takımdan olumsuz cevap alan Atletico Madrid, Jan Oblak'ın arkasında kalacak yedek kalecisini buldu. La Liga'nın son şampiyonu Fransız kaleci Benjamin Lecomte'yi kadrosuna kattı. Beşiktaş ve Galatasaray'ın transfer için kapıştığı Gedson Fernandes konusunda Benfica tok satıcı rolünü oynamaya devam ederken teknik direktör Jorge Jesus'tan mesaj geldi. Jesus, Gedson Fernandes dahil hiçbir oyuncularını bekledikleri teklifin altında göndermeye sıcak bakmadıklarını ve kadrolarından memnun olduklarını söyledi. Deneyimli teknik adam Benfica'nın başka takımlar tarafından istenen oyuncuları var. Biz elimizdeki kadrodan memnunuz. Ancak finansal olarak tatmin olursak transfer dönemi bitene kadar ayrılıklar olabilir ifadelerini kullandı. Yeni sezonda Benfica'da henüz bir maçta 7 dakika oynayabilen Gedson Fernandes aslında Jorge Jesus'un ana planları arasında yer almıyor. Benfica Türkiye ile birlikte İtalya ve Arap ülkelerinden de talipleri olan oyuncusu için isteksiz tavırlar sergileyerek son günlerde 20 milyon euroluk bir teklif geleceğine inanıyor. 3 kulvarda birden mücadele eden Beşiktaş, orta sahaya alternatif oluşturmak için arayışlarını sürdürüyor. Bu anlamda listenin üst sıralarında yer alan Beijing Guoan forması giyen Fernando Lucas boşa çıktı. Siyah beyazların transfer listesinde üst sıralarda yer alan 29 yaşındaki tecrübeli oyuncu senelik 1.7 milyon euro istedi. Ancak Kara Kartal 1.5 milyon euro teklif etti. İki taraf da şimdi orta yol arayışlarını sürdürüyor. Brezilyalı'nın Beşiktaş'ta forma giymek istemesi nedeniyle bu transferin kısa bir süre içinde bitmesi bekleniyor.
Brezilya dışına ilk olarak 11 milyon euro bonservis bedeli karşılığında altyapısından yetiştiği Grêmio'dan Shakhtar'a transfer olarak çıkan Fernando, sonrasında Sampdoria ve Spartak Moskova formaları da giymişti. 2019-20 sezonun ilk yarısında 5.4 milyon euro karşılığında Beijing tarafından kiralanan 29 yaşındaki ön libero'nun bonservisi de Şubat 2020'de 9.6 milyon euro karşılığında alınmış ve toplam transfer 15 milyon euroya bitmişti. Bu yazsa Fernando, Beijing'den resmen ayrılarak serbest oyuncu konumuna geldi. Son olarak İspanyol ekibi Alaves forması giyen ve bonservisi elinde olan Lucas Perez için Beşiktaş'ın devreye girdiği öne sürüldü. İspanya'da yer alan haberlere göre siyah beyazlı ekibin 32 yaşındaki forveti bedelsiz olarak kadrosuna katmak için girişimlere başladığı öne sürüldü. Lucas Perez geçen sezon çıktığı 32 maçta 4 gol ve 4 asistlik performans sergilemişti. Galatasaray'ın Zamalek'ten satın alma opsiyonuyla kiraladığı ve Türkiye'deki kariyerine müthiş bir başlangıç yapan Mustafa Muhammed için Fransız ekipleri yeniden devreye girdi. Galatasaray'da düşen performansı nedeniyle geleceği belirsizleşen Muhammed için milli yıldızlarımız Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'in formasını giydiği Lille, bir başka milli yıldızımız Cengiz Ünder'in oynadığı Marsilya'nın devrede olduğu belirtiliyor. Frans Futbol'dan ünlü gazeteci Nabil Djellit, geçtiğimiz ara transfer döneminde Galatasaray'la yarışa giren Saint-Étienne'in ardından şimdi farklı Fransız ekiplerinin de oyuncuyla ilgilendiklerini belirtti. Bu yaz Fransa'da yeniden transfer piyasasına girdiği aktarılan Mustafa Muhammed'le son şampiyon Lille ve golcü takviyesi yapmayı planlayan Marsilya ilgileniyor. Trabzonspor yönetimi Simon Deli konusunda girişimlerini sürdürüyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın takımında görmeyi çok istediği oyuncu için resmi görüşmeler yeniden başladı. Menajeri tarafından Süper Lig'den farklı takımlara da sunulması nedeniyle geri adım atan Bordo Maviller, oyuncu tarafının verilen teklife yanaşması nedeniyle bir kez daha yıldız stoperi gündemine aldı. Kulüp Brugge'ün 2019'da 2,5 milyon euro ödeyerek renklerine bağladığı Deli, geride kalan sezonda Slavia Prag'da kiralık olarak geçirmişti. Vitor Hugo ve Edgar Y ikilisinin seviyesini arttıracak bir takviye yapmak isteyen Karadeniz ekibi bu transferi kısa zamanda bitirmek için büyük mesai harcıyor. Belçika temsilcisinin Deli'nin bonservisine 2 milyon euro yani yaklaşık 20 milyon TL istediği ifade ediliyor. Trabzonspor'da Alanyaspor'dan kadroya katılan Siopis'in ardından gözler Efecan Karaca'ya çevrildi. Geçen sezondan bu yana Fırtına'nın radarında olan milli kanat oyuncusu için iki kulüp şartları bir kez daha masaya yatıracak. Yönetimin Efecan için de şartları zorlayacağı gelen haberler arasında. Lionel Messi kadrosunda tutamayan ve finansal açıdan tarihin en karanlık mali dönemlerinden birini yaşayan Barcelona'da yeniden yapılanma sürecindeki sancılar devam ediyor. Katalan ekibinde transfer listesine konulan Danimarkalı santrafor Martin Braithwaite'in gelen tekliflere rağmen takımdan ayrılmaya sıcak bakmadığı belirtildi. İspanyol basınında Sport'ta yer alan habere göre Barcelona yönetimine Katalan ekibinden sadece üst düzey bir Avrupa takımı için ayrılacağını ileten Braithwaite, şimdiden West Ham United ve Brighton gibi Premier Lig kulüplerinden gelen teklifleri geri çevirdi. Kariyerinde geri adım atmak istemeyen Braithwaite, üst düzey futbolda kalıcı olma adına bu yönde bir karar aldı.
Öte yandan takımının 4-2 kazandığı Real Sociedad karşılaşmasında 2 gol ve 1 asiste damga vuran Braithwaite, her ne kadar satış listesinde de olsa da yaptığı bu iyi başlangıcın ardından takımda kalabilir. Arsenal, Sheffield United'dan kaleci Aaron Ramsdale'i kadrosuna kattı. Arsenal kulübü 23 yaşındaki İngiliz file bekçisiyle uzun süreli sözleşme imzalandığını duyurdu. İngiltere basınında transferin bonuslarla 30 milyon sterlin bonservis bedeli karşılığında gerçekleştiği öne sürüldü. Geçen sezon tüm lig maçlarında Sheffield United kalesini koruyan Ramsdale, bu sezonsa 2 maçta görev yapmıştı.
What just happened?